Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bundan birkaç hafta önce olabilir, yayın tarihini tam anlamıyla bilmiyorum ama beş tane hadis-i şerif paylaşmıştım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinin hepsi bir kenara, şu beş hadis-i şerif kalsa, diğerleri unutulsa ya da yok olsa, İslam'ın mesajı yerli yerine oturur demiştim. Bunun üzerine bir takım okuyucu yorumları, izleyici yorumları geldi. O izleyici yorumlarından bir tanesi bana diyor ki, e, sen Buhari'nin kaynaklarını okudun mu diyor ve o hadislerin bazı hadis rivayetlerinin zayıf olmasından hareketle bütünüyle hadisleri terk etme ve itme gibi bir yaklaşımın içerisinde bulunduğunu ima eden e, sözler söylüyor veyahut da yazılar yazmış benim o YouTube'da yayınlanan e, videonun altına. Şimdi öncelikle izleyiciye kısaca bir cevap vereceğim. Öncelikle evet, Buhari'nin kaynaklarını okudum. Hem de iki defa okudum. Birincisi ilk defa Ankara İlahiyat yıllarında okudum. İkincisi de bundan iki yıl kadar önce okudum. Buhari, e, Buhari'nin kaynaklarında Allah gani gani rahmet eylesin Fuat Sezgin Hoca yazılı kültür geleneğinin sanıldığının aksine çok daha erken dönemlerde başladığını, dolayısıyla hadis kaynaklarının hep böyle şifahi aktarımlarla değil, özellikle Buhari'nin şifahi aktarımlarla değil, aynı zamanda yazılı kaynaklara da dayandığı tezi üzerinde durmuştur. Ben nasip olursa Buhari'nin kaynakları Fuat Sezgin Hoca'nın o kitabı üzerinde müstakil bir videoyu daha ilerleyen zamanlarda e, sizlerle paylaşacağım, paylaşmak zorunda hissediyorum şu an itibariyle kendimi. Ama ben e, o hadisten hareketle bir başka şeyi söyleyeceğim. Aynı o beş tane hadis-i hadis-i şerifi e, aktardığım, anlattığım videoyu izleyen bir başkaları da tam aksi şeyler söyledi. Mesela dedi ki e, bir tanesi benim yüzüme söyledi hem de e, biz dedi çok dar düşünüyormuşuz. Böyle çok böyle nasıl diyeyim çocuk beyinli olarak düşünüyoruz. Halbuki mevzu çok daha ileri bir şekilde ele alınabilecek, daha evrensel çapta ele alınabilecek beyanlarmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in o beyanları dediler. Ben de evet dedim. Aynen öyle. Evrensel çapta düşünmeliyiz. Neden? Çünkü İslam'ın ortaya koymuş olduğu değerler, mesajlar, ilkeler, prensipler evrensellik ilkesi içerisinde, evrensellik prensibi içerisinde ele alınmalı ve değerlendirilmelidir. Ama kısaca şunu ifade edeyim. Bizde evrensellik ve tarihsellik meselesi çok büyük bir tartışmaya konu olduğu için bu e, şeyin altını çizmek istiyorum. Söyleyeceğim şu hususun altını çizmek istiyorum. Evrenselliğin karşıtı tarihsellik değildir. Evrenselliğin karşıtı mahallidir, yerelliktir.
Tarihselin karşıtı ise mitolojidir, efsanedir, hikayedir, uydurmadır, masaldır. Yani gerçekliği olmayan, sosyal hayatta, kültürel hayatta gerçekliği olmayan şeylerdir. Dolayısıyla evrensellik ve tarihsellik deyip böyle, böyle ezbere konuşmamak lazım. Tekrar söylüyorum, evrenselin karşıtı tarihsellik değil, evrenselliğin karşıtı mahalliliktir, yerelliktir, tarihselin karşıtı da mitolojidir. Şimdi gelelim ben o konuya. Bana evrensel düşünmüyormuşuz, çok dar çaplı düşünüyormuşuz diyen kişiye söylediğim cevabı vereceğim şimdi. Ne demiştim ben orada? Bir tek hadis üzerinden söyledim. İşte ittakullah haythu mâ künt. Nerede olursan ol, yapmış olduğun işi e, dosdoğru yap, ittaka ve Cenab-ı Hakk'a karşı saygıyla davran. Bu hadisi söylemiştim değil mi? Mesela biz hani oradaki vakiye kelimesinden hareketle bunu söylüyorum. Onun e, lügat manasından hareketle yapmış olduğunuz işi tas tamam yapabilme, tas tamam yapma, kamil manada yapma, eksiksiz kusursuz yapma çok önemli değil mi? Ne iş yaparsanız yapın. Mesela şunu hatırlamıyor musunuz? Gavur malı, ne bileyim işte Alman arabası ve benzeri. Aynı şeyler niçin bizler için söz konusu olmasın? Neden bizler için söylenmesin? Yani bu çerçevede ele alabilirsiniz. Yani evrensel diyoruz ya. İkincisi, ve etbi'an seyyiyeten hasenete temhuhe. Yapmış olduğun bir kötülükten sonra iyilik yap ki o kötülüğü, o yanlışı, o hatayı silsin. Yani hatadan ve yanlıştan geri dönme. Bir erdem değil midir? Bir fazilet değil midir? Ve bir diğer nokta, ve halikun nase bi hulikin hasen. İnsanlarla iyi geçin, insanlara güzel ahlakla muamelede bulun. Ona şu misali verdim. Dedim ki bin dokuz yüz yirmi dokuzda Cenevre Komisyonu'nda bulunuyorsun ve savaş esirlerine karşı nasıl davranılacağınızı belir-, belirli-, belirliyorsunuz. Kanun maddeleri arasında ortaya koyuyorsunuz. Bütün devletler buna imza atacak vesaire. Sen insanlara güzel bir şekilde muamelede bulun. Allah'ın ahlakıyla ahlaklan veya insanlara güzel bir ahlakla muamelede bulun noktasını işte o komisyonda yansıt maddelere. Ve de ki kendini bir ülkenin savaş esiri olarak farz et ve ona göre burada bir muamelede bulun. Sadece komşuna değil, sadece eşine değil, sadece çocuklarına değil, sadece akrabalarına değil, aksine bütün insanlığa yansıtabilecek bir genel mesaj içeriyor buradaki bu beyan. Mesela Kant'tan bahsederler değil mi? Onun ödev ahlakı. Ödev ahlakı içerisinde söylediği üç tane şey vardır. Hemen bu hadise mukayese etmeniz açısından ifade edeceğim. Der ki Kant, bu Alman, meşhur Alman filozofu, işte bin yedi yüz yirmi dörtte doğmuş, bin sekiz yüz dörtte vefat etmiş. Öyle davran ki diyor ödev ahlakıyla alakalı, eylemine ölçü olarak aldığın ilke tüm insanlar için geçerli genel bir yasa olsun. İki, İnsanlığı kendinde ve başkalarında bir araç olarak değil de her zaman bir amaç olarak görecek şekilde davran. Ve üçüncüsü, öyle davran ki iraden kendisini herkes için geçerli olan kurallar koyan bir yasa koyucu olarak hissetsin. Pekala söylüyorum. Kant'ın söylemiş olduğu, ödev ahlakını belirleme adına söylemiş olduğu şu üç maddenin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu sözden ne farkı var? Hem de Allah Resulü bunu asırlar önce söylemiş. Dolayısıyla hadis kriterleri açısından bu meseleye baktığımız zaman bu hadis olmasa ne olacak? Zira ortaya konulmuş olan ilke, Allah Resulüne isnat edilen bu ilke ya da İslami kitaplarda geçen bu ilke, prensip, kaide, değer adına ne derseniz deyin, insani, vicdani, ahlaki ve herkesi içine alan bir muhtevayı yansıtmıyor mu Allah aşkına? Evet, Buhari'nin kaynakları meselesini inşallah bir başka videoda sizlerle paylaşmak ümidiyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum.